Konuklu yayın başladı.
Bunu daha önce atmışsın, ondan dolayı bir bakayım ama linkimiz yasak arkadaşlar bugün. Arkadaş on beş dakika önce at, açtığı, attığı için.
Ay, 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 ay.
Ee, a, a,
Allah Allah.
şimdi vuracağım teneme. Te,
Türkçe ya, Türkçe ya. otuz yıldır konuştuğum dil ya.
Çıldır ama konuşması. Gel.
Gelme, ge- gelmeyen beni yalnız bırakan bu çocuğudur.
Klavyeyi mi kırdım lan bunda? Çığlık attım ya da klavyeyi kırdım galiba. Önümdeki
Arkadaşlar ben kaçtım, Allah'a emanet, seviliyorsunuz.
önümdeki duvardan çıkmaya da çalışmış olabilirim.
Siktir git lan.
Eyvallah Eray kardeş.
<laughs>
Oğlum niye her seçeneği yapmış olabilirim lan? Böyle manyaklık mı var? Görüşürüz Jurox'um, öpüyorum. Bayağı amına koyayım, şuradaki dört seçeneği de yapmış olma ihtimalim var.
Baba o küfür etme ya.
Neyi lan?
Amına koyayım, koymadık delik bırakmadım bir dur ya.
Tamam, çok özür dilerim. Vallahi küfürü azaltıyorum ya.
He.
Çok özür dilerim.
Tamam abi ya. He. Kemal dur sen gel bana tamam.
Buradan çıkılmıyor, buradan çıkılmıyor.
Ya amına koyayım.
Ya ey yavşak. Sen etmişsin videoda, <laughs> videonun sonunda aynı küfürü. Harbiden bunu diyen de Eray ya Rüzgar.
Kim kanka?
Ya şeyin videonun sonunda o, o sahnenin
Kim? Ben öyle bir şey demem oğlum.
bit artık karantina!
Kızlar.
Şu <laughs> şu iki elle orada yapmaya çalıştım ve kaç kilim vardı lan? on, on küsür kil almıştım ha. on altı el oldu. Karşımda Miranda vardı.
Canlarım.
Her el bir kere vurdum işte.
Bir şey deyip gideceğim. Memnunlar.
Fazlasıyla sinirlendim. Böyle patlama noktasında olacağım.
Şaka! Şakalandım Miranda Meri. Alper Çan, neler yapıyorsun Alper Çan? Eray ne yapıyorsun lan? Bir şey yapmıyor mu?
Eray.
Şu hayattaki her sıkıntı derdi Eray şaka diyerek atlatıyoruz ya. Yani çok enteresan bir şey olduk ya. Her şeyi her şeyi şaka. Bakarım bakarım Çağlar.
Aga oyun geçerken beni arasanıza.
Nerede? Aga.
Niye öyle girdin cümleye ha?
Çağlar o, o biraz sıkıntı. Bak yazıyorum.
Çağlar aç bakayım ne oldu?
<clears throat> Devam.
Ersin de bir çağır.
Biz geldik arkadaşlar. Mekandayız.
Ben de yoldayım.
Burada bir tane Ferit mi lan bu? Oğlum bu bayağı eski ha.
Sus, belanı sikerim seni. Sikeceğim tabi amcık.
Kara göründü.
Vay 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 vay. Mahşerin üç atlısı koşuyor sanki ha. Bak bak Yunus gibi kıvrılıyorlar ha. Vallahi tay gibi hepsi kısrak gibi. Vay vay.
Şurada Allah aşkına şimdi Özge yayını açsa, yayını izlemiyor olup şimdi açmış olsa yani var ya, abo bu sefer kanepede de yatamam herhalde, yer yatağı.
Çok sıkıntı bir durum.
Direkt yer yatağı büyük ihtimal. Chat siz ne yazıyorsunuz oğlum? Chat.
Sen niye Big Reis oldun lan?
Chat aramızda hanımefendiler var.
Chat, Ramazan'dayız be.
Arkadaşlar.
Hey.
Oha be.
Hey.
Oha be.
Sen de kapat insanların ayarıyla oynama ya. Bir geç şurayı ya. Bak ben de elim ayağım birbirine girdi ha.
Doğa tamam sakin ol. Sakin ol Doğa. Doğa sakin ol. Tamam Doğa. Elini kana bulama tamam kız. Sakin ol. Tamam sakin sakin. Chat bir sakinleşin.
Anlayanı bro hadi.
Sakinleşin bir. Sakinleşin bir. Allah Allah yeter artık ya.
Vay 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 hop bir de bombastik vallahi billahi.
Kemal.
Çapayı çek amına koydum Eray, çapayı çek.
Hop bir de bombastik.
Allah bomba attım.
Kahrol düşman. Al sana bombe. Güzel bombaydı.
Teşekkürler.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Elsa mı geldi lan?
Ne alaka?
Elsa mı geldi deyip niye tavana bakıyorsun amına koyayım?
Sen var ya içinde bir sapık yatıyor oğlum senin. Kapalı mı içersiniz açık mı arkadaşlar?
Kuzenim var benden deli olmaz.
Çay hazır da. <laughs> Biraz da coşalım. Benim zurnam vardı lan. <laughs> Bir şey anlık hatırladım Eray'ı. Ötmüyor. Ananı sikeyim ne oldu? Pavyon mu? Ne pavyon?
Pavyon mu?
Oha ne pavyonu be.
<laughs> Ne yaptın?
Ne?
Gördüm ki.
Şu, ne şuram kaşındı.
Oğlum beleşten karı keselim ya.
İnsanlar ne güzel ortada öbürleri eğleniyor.
Paramız yok da belki buradan keseriz bir şeyler.
Konsepti böyle yaptık ya.
Bak bak.
Nereye gidiyorsun?
Üf.
Elsa'yı kaldı. <laughs> İçerideyim değil mi ben? Ver geri müziği ver. <laughs> Gel lan gel. Gel gel oturdum yere.
Otobüs.
Çizeceğim koltuğu aşkım. <laughs>
Azar yedik lan koltuğu çizeceğim.
Bak yapsaydın görürdüm de.
Korkudan yapamadım ki ben de.
İlk tanıştığınızda eşiniz sizden nasıl etkilenmiştir?
Evet babam bir tane aradan sayılmaz okuyor. Baba Baba bir tane sayılmaz yazıyor, onu okuyorsun.
Hani sayılmaz bak.
Gerisi hep sayılır ya.
Chat tek kelimede sayılır ya da sayılmaz yazın. Bir tane.
Baba öyle yazıyorlar zaten, sayılır yazıyorlar.
Hani?
Sayılır sayılır sayılır.
Sayılır, ben görüyorum.
Baba bir tane sayılmaz. Hani diyor millet sayılmaz yazana kadar bekliyor ya. Sayılmaz yazıyor bir adam, ona okuyup duruyorsun. Bir şey dedim böyle ciddi bir konu hakkında konuşuyorum. Bir şeye şunu yazdı bak, şunu yazdı. iki nokta D şöyle güldü, tamam mı? Ben dedim ki o iki nokta D'yi alır senin götüne sokarım dedim. Oğlum ciddi bir şey konuşuyoruz bak, Emre de orada, Jurox da orada. Aşırı sinirim bozuldu ya. Siktir yeni miyim ya? Allah. Hayır ya. Ya yarın bir gün bak yemin ediyorum mesaj alacağım yayıncılardan. Kemal bu mim sizden mi? <laughs>
Anlıyorum abi.
Herkes Twitch'te diyor. Anlamış değil.
Bizden habersiz yayın yaparsınız ha. Eşek ruhu.
Ulan bu ne diyorsun haçan?
Ya senin ben kafanı sikip Utenara'dan geliyor Ramus'tan. La bu hanedir herkes iki nokta D dışı hataya komik mi anlamıyorum ki.
Eyvah çok sıkıntı bir durum.
Baba şu yaşandı ya, ben ya gerçekten inanılmazsınız chat ya. Oğlum Taldring'de de yaşıyorsunuz. <laughs> Tamam, milleti trollediniz Allah, şu adamı niye trollediniz, Allah belanızı vermeye ya. Ulan ne işler ya. Çok enteresan, çok enteresan. <laughs> Hayır hayır atmayın kimseye bir şey. Yeter artık be, her ben açıklamak zorunda kalıyorum her şeyi ondan sonra ya.